Merhaba arkadaşlar. Ben Esrarengiz Çocuk. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars videolarının devamını getirdim. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ben de size verdiğim sözü yapmak istiyorum yani. Bu videoda bari yapayım yani. İki videodur o sözü yapmıyorum. Altı yağmur etkinliğini herkes biliyor artık. Arkadaşlar altın yağmur etkinliği neden bitmiyor diyecekseniz. Çünkü arkadaşlar altın yağmur etkinliği bitmiyor. Çünkü ben bu videoları arda arda bir saniye bile, bile geçirtmiyorum yani. Geçenki video, geçenki değil yani daha deminki çektiğim video. Evet Rosa. Oho! Yenilmez ikiliyi bir araya getirdik işte. Anam arkadaşlar yani yenilmez ikili bu takım. Oho! Çıldırdım. Oldu oldur. Çıldırdım. Oldu oldur. Çıldırdım. Ama bana özel gücünü kullanmadın. Ama bana özel gücünü niye kullanmadın? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videoyu yani bu sözümü bayağıdır bir atlatıyormuşum. Onu öğrendim. Çünkü videomu çekiyorum. İzlemiyorum abi. Çünkü videoyu daha yeni çektiğim için. Abi benim özel gücümü bir doldurun da hayranlar. Aa! Takipçilerime verdiğim sözü bir doldurayım abi. Yani o kadar. Ya öleceğim. Özel gücümü doldurmaya çalışıyorum abi ya. Ya tek bir tane daha vurayım ya. Ben de Allah'ını seviyorsa tek bir tane daha vurayım. Çünkü ben burasıya hayranlarım delirecek abi. O sözü ben kaç bölümdür tutmuyorum? 3. Yok 2. Yok 1. Arkadaşlar matematiği unuttum. Oley. Matematiği unuttum. Ya onların bazılarını da bana ver ya. Evet özel gücüm de oldu. Ben şimdi hemen bir şuradaki kıyıya gideceğim. Nedense benim gücüm deli gibi. Evet arkadaşlar gidiyorum. Evet arkadaşlar gidemiyormuşuz. Bunu YouTube'da araştırdım. Bana gidiyorlar dediler. Çok yalan söylemişler. Aa, anne. Arkadaşlar bu videoyu kısa keseceğim. Çünkü her video şeyi yaptığım, uzun yaptığım için videolara ne başlık yazacağımı unuttum. Hepsini arda arda atmıyorum yani. Bir video çekip bir video atmıyorum. Bu videoyu o yüzden 9 dakikalık çekeceğim abi. 9 dakika. Bakın bunu bana unutturmayın. Yorumlarda abi 9 dakika çekmedi. Abi 2-3 dakika falan çektin derseniz hatırlatın yani. Yorumların bildirimi gelir. Şurada YouTube'da gözükür. YouTube'da arkadaşlar Esrarengiz Çocuk şimdi çekelim. Şimdi çekelim mi? Oho! Ben videoya başladım bile. Abi şimdi çekelim diyor çocuk da ben daha videoya başlayacağım diyor. Ben videoyu çektim bile yani. 3 tane video bile çektim abi diyor. Come on, come Aa, öldüm fol. Öldüm fol ne ya? Yo öldüm lan fol. Ne yapıyorsun orada? Lol lol lol. Öleceğim be orada. Yol yol yol. Öldüm be sen orada. Fol fol fol. Lol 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 lol. Öldün o lol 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 öldün lol lol lol. Lo, mekanın sahibi öldü yo ve mekanın sahibi öldürdü. Mekanın sahibi kim mi? Mekanın sahibi benim. Video çok abartılı oldu. Kendimi övmekten yoruldum. Mekanın sahibi seni gördü. Bebeler pistten atalım atalım. Aa, selamun aleyküm. Ya ne yapıyorsun sen? Herhalde bunlar saklambaç, ebelemece oynuyor. Ebeleyemez. Ebeledim işte seni. Ya hayır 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 hayır, öldürme onu. Öldüreni öldürürüm. Kangrenim ben. Aa! Aa! Aa, öldüm. Aa! Arkadaşlar videoda delireceğim ben. Hatta bu videoyu 4 dakikalık mı çekeceğim? Evet arkadaşlar, bu video 4 dakikalıktı. Şaka şaka. Yani size şu 12 düşman yok et şeyini alıp öyle falan mı kapatırım? Ne bileyim. Bu videoya başlık olarak ne koysam, Bull ile sudan geçilir mi? Evet, bunu söyleyeceğim. Bull ile sudan geçilir mi? Bull ile sudan geçilir mi? Bull ile sudan geçilir mi? Bull ile sudan geçilir mi yani? Onu söyleyeceğim size, Bull ile diyorum yani. Bakın size Barley demiyorum. Hakikaten adam neden öldün? Herhalde Rosa. Herhalde Rosa. Herhalde Rosa. Rosa galiba. Adam ama ben çok kötüyüm ama senin ağzını yemiştim, ağzını yemiştim, ağzını yemiştim. Ve sen kavanoz almışsın bir esrarengiz çocuğumdur. Eğer kavanoz açılmışsam kötü eğlendim. Ben Türkiye, anladım oyunu bitmedi ya. Niye öldün ayı ya? Yo artık ya. Artık bitti ne oluyor be burada? Yok artık ya. Yok artık diyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Seni öldüreceğim valla. <laughs> Abi benden iyi Rayman olur vallahi billahi. En iyi Rayman benim. Seni öldüreceğim vallahi. Oh, oh. Bir mega kutu açılımı. Bu videonun adını mega kutu açılımı koyuyorum. Oho, mega kutudan ne çıkacak? Shelly çıktı. Evet, Poco çıktı. Hadi bana güzel bir şey ver. Ve Barley.
Abi budur işte arkadaşlar. Açtım ben barley. Mega kutudan adam çıkmasaydı ben zaten kafayı yiyecektim. Evet, yükseltebiliriz bulumuzu. Çünkü artık arkadaşlar bizde çok para var. Mega kutudan 150 lira çıktı. Hadi süper fişeği de yükseltelim. Arkadaşlar Shelly kaç? Seviye kaç? Seviye 6, en yüksek seviyeli bu herhalde. Ay 75 liram yok. Ana. Bunlar 75 lira istiyor. Çok pahalanmışsınız. Arkadaşlar bu video bu kadar. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Size bir de burada hazır videoyu açmışken videoda hadi bakalım başlıyorum. Hadi ya beni o kadar